Evet, Yurdum İnsanın Olimpiyatları, Vatandaş Olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz İbrahim. Bugün yorumcum Naime ile beraberiz. Naime hoş geldin.
Sen de hoş geldin sunucum İbrahim. Merhabalar.
Evet, sence Naime Vatandaş Olimpiyatları bugün nasıl geçecek?
Şimdi vatandaşlar için, affedersin, zor bir sene ama bir şekilde hayatta kalmayı her defasında başarıyorlar.
Evet, bu da vatandaş olimpiyatlarını ölümsüz kılıyor. O halde hemen ilk yarışmamıza geçiyoruz ve ağırlık kaldırma için Memur Mesut geliyor. Evet, Memur Mesut kaldırışından önce kenarda maaşını sayıyor. Evet, sayım çabuk bitti. Memur Mesut kaldırış için yerine geçerken ben kendisiyle ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Kendisi yıllardır beş çocuğunun yükünü taşıyor. İkisi okulunu bitirdi, üçü hala okuyor. Yükü oldukça ağır.
E bakalım daha ne gibi yükler yüklenecek İbrahim?
Evet, kaldırışını yapacak. Tabii önce ekonomi komitesi geldi. Evet, ağırlıkları ekliyor kendisi. Doğal gaz zammını taktı.
Oo, evet. Yetmedi. Elektrik. Elektrik.
Elektriği taktı.
Taktı. İnternet. İnternet.
İnternet olmazsa olmaz değil mi?
Tabii, tabii. Eyvah, su. Evet. Su zamlarını da ağırlıklara ekledi.
Tabii ağırlığın dengeli olması gerekiyor. Buradan gördüğüm kadarıyla kredi kartı ekstresini taktı. Bakıyorum. Vergiler geldi.
Eyvah, eyvah.
Bir hıncı var gibi. Nedendir bilmem.
Sert biraz, evet.
Biraz hırslı.
Hırslı.
Yükselen gıda fiyatları geliyor memur Mesut'a ağırlık olarak. Sanırım son olarak çocukların okul masrafları Naime geldi.
Eyvah, evet.
Evet. Evet Naime, sence Memur Mesut bu yükü kaldırabilecek mi?
İbrahim daha öncelerde kaldırmıştı. Ee, fakat şimdi işi zor da görünüyor. Dualarımız onunla. Zaten memurun işi de artık dualara kaldı değil mi?
<laughs> Yerinde bir yorum. Evet. Memur Mesut kaldırışını yapacak, geçiyor ağırlığın başına. Derken, evet sayın seyirciler, tam kaldıracağı sırada ev sahibi Bahadır amca geldi. O da kira zammını taktı. Geçen senelerden hırslı.
Evet, yüzde yirmi beşin acısını yüzde yetmiş beşle çıkarıyor gördüğümüz kadarıyla. Evet, memur Mesut için bu bir rekor denemesi olacak.
Kesinlikle öyle. Umuyoruz kaldırışını gerçekleştirebilecek. Evet, ağırlığın başına geçiyor yeniden.
Evet, hadi Mesut.
Konsantre oldu, kaldırıyor.
Hadi Mesut. Evet. Yüklendi.
Öyle de kaldı.
Haydi Mesut.
Haydi bakalım Mesut. Evet, göğüsledi.
Evet.
Göğüsledi. Yıllardır göğüslüyor zaten. Kesinlikle. Çok zor anlarda kaldırmasını biliyor Mesut.
Evet.
Yine kaldırdı.
Bakalım ama hareketi devam edebilecek mi, tamamlayabilecek mi?
Tabii, tam, tabii. Ah, evet. Evet. Memurun beli yine büküldü. Büküldü. Ah.
Eyvah, eyvah.
Evet, maalesef, maalesef hareketini tamamlayamıyor. Kaldıramıyor Mesut.
Evet.
Maalesef.
Zaten bugüne kadar nasıl kaldırıyordu onu da anlamıyorduk.
Çok kötü çıktı. Kötü mıçı hep çıktı gitti.
Çok kötü. Evet. Şimdikini kaldırsa tabii mucize olacaktı. Neyse.
Ne diyorsun Naime peki?
Olsun yani bir dahaki seneye yeni zam oranlarıyla bu kulvarda yarışacağını düşünüyorum ben tekrardan.
Yani tabii bugüne kadar aile desteği de aldı oldukça. E, salçaydı, bulgurdu, tarhanaydı ama köydeki akrabaları da krizden etkilenip ineği, tarlayı, varını yoğunu satınca memur Mesut bu yükün altında kaldı.
Eyvah eyvah, eyvah eyvah.
Evet. Değerli seyirciler, onlar geliyorlar. Bütün ülkenin gururu onlar. Filenin sultanları sahaya çıkıyor. Evet. Evet, bütün ekonomik krizlere rağmen fileleri ve midelerimizi doldurmayı başaran filenin sultanları, analarımız bakalım bu defa da başarabilecekler mi Naime?
Çok zor aslında beş yüz lirayla file doldurmak neredeyse imkansıza yakın İbrahimciğim.
Ama ama analarımız bunun için buradalar. Nice başarılara, olmayacak denilen zaferlere imza oh! imza attılar. İmkansızı başarmak için buradalar. Bakalım haftalık alışverişlerini tamamlayabilecekler mi?
Evet.
Evet, pazarcılar yerlerini alıyorlar.
Onlar da çok iyi hazırlanmış.
Evet, akşam pazarı başladı. Pazarcılar yerlerini aldı. Filenin sultanları hızla tezgahta kalan son ürünleri filelerine koyacaklar.
Evet, şu anda gerçekten müthiş bir mücadele izliyoruz. Pazarcılar çürük çarığı da araya koymaya çalışıyor. Mustafa'ya çok dikkat etmek lazım. Çürük çarığı çok iyi koyar o. Evet ama bakıyorum o anda çürük çarığı koyarken Mehtap'tan müthiş bir blok geldi file önünde. Mükemmel, mükemmel bir blok. Bravo Mehtap. Bravo sana. Çok iyi blok geldi. Evet, Mehtap file önünde harika bir blok derken Yeter'e bakıyorum şu anda. Yeter ne yapacak? Sürprizlerle doldur Yeter. Bakıyorum kilosu otuz lira olan turptan iki kiloyu kırk liraya almak için mücadele ediyor şu anda. Parayı uzattı. İtiraz geldi ama şu anda itiraz geldi ama turp filede, turp filede olmaz. Evet, kabul, kabul ediyor. Turp bizim. Bravo Yeter. Helal olsun sana. Harika oldu bu. Şimdi Jale'deyiz. Jale de domatesleri dolduruyor. Dolduruyor. Pazarcı abone olsun. Fileye temas var. Orada fileye temas var. Fileye temas var. İtiraz ediyor Jale. İtiraz ediyor. İtiraz geçerli, evet. Domates bizim. Allah'ım domates bizim. Domatesi aldık. Çok iyisiniz kızlar.
Evet, evet. İbrahim, akşam pazarı bitmek üzere ve bir tek Nazlı dolduramadı filesini.
Evet, pazar kapanırken Nazlı da şu anda patlıcanları gözün dikti. Patlıcan tarttıracak. Çok kaçık kurası bu Mustafa tartıyor. doksan lira geldi gördüğüm kadarıyla. doksan lira geldi ama Nazlı'nın akşam pazarında parası çıkışacak mı? doksan lirası çıkışmıyor. Sanırım seksen lira uzatacak, bakıyor, evet. Evet, hadi kabul edecek mi? Bekliyoruz. Kabul etti. Allah patlıcanı aldı. Helal olsun size kızlar. Doldurdu fileyi. İşte bu. Gururumuzsunuz kızlar. Gururumuzsunuz.
Bravo, bravo. Ülkenin gururusunuz kızlar. Bir kere daha bize imkansız diye bir şey olmadığını kanıtladınız.
Evet. Bravo size. Bravo kızlar. Dönüş uçağında ekonomi sınıfında uçmayı unutmayın kızlar. Evet Naime, Memur Mesut'la çok kötü başladık.
Çok kötüydü.
Bayağı çıktı adamın.
Evet.
Kaldıramadı ağırlığı ama filenin sultanlarıyla tekrar göğsümüz kabardı.
Çok.
Bundan sonrası için ne diyeceksin?
Ee, geçen seneye nazaran daha zor bir sene. Ee, her sene gittikçe de zorlaşıyor. Ama tabii vatandaşlarımız da ellerinden geleni yapıyor İbrahimciğim.
Naime, sen geçen sene Avrupa'da da e, vatandaş olimpiyatlarına katılmıştın.
Evet.
Orada durum nasıldı nabız? Yani Avrupa'da bizi hala kıskananlar var mı?
Evet, elbette.
Kim onlar?
Ee, Avrupalı veganlar.
Öyle mi?
Evet. Çünkü Türkiye'de artık et yemek imkansıza yakın olduğu için e, onlar için burası bir cennet İbrahim.
Bir kez daha gururlandık diyebilir miyiz?
Şükürler olsun, evet.
Evet, şimdi ekrana bakıyorum. Bir gencimiz geliyor. Kendisi sevgili seyirciler engelli koşuda yarışacak.
Evet, gençlerimiz sürekli engellerle karşılaşıyor Naime. Bu konuda oldukça tecrübeliler diyebilir miyiz sence?
E tabii biz de engel konusunda tecrübeliyiz biliyorsun. Bir de tabii teknolojik gelişmelerle beraber bir de biz erişim engeli diye bir şey icat ettik ki çağ atladık diye düşünüyorum.
Kesinlikle neler gördük, neler. Evet, Ozan şu anda yerini aldı gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Koşu başlayacak. Ve mahalledeki magandanın atışıyla şu anda mahalleden kaçışı başladı. Hayat parkurunda ilk engel geldi önümüze. Y K S çıkıyor. Y K S'yi rahat açtı gencimiz. Çok çalışmış belli ki. Onları atladı. Şimdi üniversiteye bakalım yerleşecek mi? Üniversiteye gir- giriyor. Gayet güzel, gayet güzel. Sıradaki engel gelecek. Hayat yolunda bakalım. Yurt engeli geldi. Bakalım gencimiz yurt engelini aşabilecek. Gayet güzel aşıyor. Bravo, bravo genç. Parasızlık gelecek şimdi arkasından. Evet. Hemen arkasından parasızlık geliyor. Ve Ozan onu da değişik bir tarzda açtı. Bravo genç.
Bravo, bravo.
Bravo.
Tam dört yıl boyunca sadece makarna yiyerek böyle engelleri aşması ne kadar, ne kadar mümkün, ne kadar gördük.
Kesinlikle Naime sana katılıyorum.
Harika, harika.
Üniversiteyi bitirdi gencimiz. Diplomayı alıp koşarken K P S S engeli geliyor. Biraz boylu bir engel. Onu da bakalım. Aşıyor, onu da aşıyor.
Bravo, bravo.
Herkesin desteği tam. Bravo genç. Bakalım son engeli aşıp hayata atılabilecekler mi? Evet. Evet. Liyakat engelini aşamadı. Gibi yapıştı yere gerçekten. Ya bu liyakat engeli gel. Evet maalesef, maalesef. Her seferinde liyakat engeline takılıyor gençlerimiz.
E, e, çünkü e, ülkemizde yeterince torpil yapacak kadar dayı yok diye düşünüyorum ben.
Neden Naime sence?
O yüzden çocuklarımız bu engele çok fazla takılıyorlar.
Peki ne yapmalı sence? Altyapıyı geliştirmek için acaba daha fazla mı dayı yetiştirmeliyiz?
E, ya daha fazla dayı yetiştireceğiz ya da dayı işini kökten bitireceğiz.
Dayı işi bu ülkede bitmez Naime. O yüzden gençler engelli koşmaya devam edecekler.
Haklısın, evet, evet. Gençlerde umduğumuzu bulamadık ama benim bu yarıştan ümidim var.
Öyle mi?
Ee, evet, orta direğe inancım tam benim İlhan.
Ah orta direk yıllardır gerçekten nice zorluklar aşıyor. Ben de orta direkten bir başarı bekliyorum artık. Bakalım bu sene ellerindeki maaşla sınırı aşabilecekler mi? Tabii her sene yenilendiği için sınır bildiğiniz kadarıyla.
Heyecanla bekliyorum. Evet, evet.
Şimdi TÜİK yetkilileri yoksulluk sınırını ayarlayacaklar.
Evet, bekliyoruz.
Bakalım TÜİK diye takacaklar şimdi yoksulluk sınırını. Beğenmediler. Evet.
Oo.
Yoksulluk sınırı.
Oo, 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 oo.
Çok yüksek. Yok yok, çok yükseğe tak.
Evet.
Bakalım orta direk maaşıyla bu sınırı aşabilecek mi?
Evet, orta direğimizi bekliyoruz. Bakalım. Bu da
Geldi mi orta direk?
Evet, şöyle bir bakıyorum. Emin olmak için bayağı şöyle bir bakıyorum. Bu da kapalıymış. Demin neye baktım bilmiyorum. Biraz daha açıp bakayım. Evet, maaş çok kısa. Maaş oldukça kısa.
Evet, çok, çok, çok.
Hayır, maaş kısa. Orta direği niye daha uzun boylu seçmediler? Yani orta direğe bir bakın, bir maaşına bakıyor, bir yoksulluk sınırına bakıyor. Açıkçası orta direği bu maaşla yoksulluk sınırını atlatmak, Teoman'ı maaşla bir işte çalıştırmak kadar zor.
Evet, komplike bir örnek oldu ama yine de gözümüzde canlandı. Teşekkürler.
Evet Naime, sen ne diyorsun bu orta direğe?
Yani şimdi artık orta direk demeli miyiz acaba onu bilmiyorum. Şimdi e, elindeki maaşa bakınca belki orta çubuk, orta kürdan <laughs> diyebiliriz ama orta direk demek çok imkansız.
Kesinlikle ama yine de yarışacak. Kurallar bu şekilde. Sınır ortada, maaş ortada.
Evet.
Evet, orta direk yerini aldı. İnançlı bir şekilde koşuyor. Evet.
Aa.
Orta direk yoksulluk sınırının bayağı bir altında kaldı. Hatta açlık sınırını bile zar zor geçmiş olabilir.
Evet.
Yani şaşırtmadı.
Evet.
Peki orta direğe acaba artık yeni bir atlama dalı mı bulmalıyız? Ne diyorsun?
Yani bence atlama değil de atlatma e, kulvarında yarışılabilir diye düşünüyorum.
Atlatma nasıl? Yeni bir dal mı bu?
Evet, kredi kartları arasında aktarma yaparak haciz atlatma kulvarı.
Çok doğru.
Evet.
Evet sayın seyirciler, şimdi büyük finale geliyoruz. Naime, burada gerçekten ama gerçekten nefeslerimizi tutacağız. Çünkü atıcılık dalında bir baba bir hafta sonu evde otururken bir anda ailesine içinden gelerek ben sizi bu akşam dışarıda yemeğe çıkaracağım dedi.
Eyvah, çok atmış, çok atmış.
Evet. Bakalım attığını tutturabilecek mi? Az önce yemeklerini yediler, hesap geldi ve atıcı babamız Hayati Skeç. Bakalım bu kadar atıp tuttu ama hesabı ödeyip de sözünü tutabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Hayat.
Hayati Skeç emin adımlarla geliyor. Hayati post cihazını gördü. Cihaza girilen miktar bir hayli fazla. Dört kişilik bir ailenin akşam yemeğini ödeyecek. Boncuk boncuk terliyor Hayati. Evet, Hayati bir elini cebine attı şimdi. Baktı, nakiti yok sanırım. Ama tek el hala cebinde ve diğer eliyle bakıyoruz.
Kredi kartını uzattı. Bakalım bakiye yetecek mi? Hayati kartı uzattı. Çok ama çok heyecanlı bir an sayın seyirciler. Az önce izlediğimiz Pazarcı Mustafa garson olarak şimdi de hesap alacak. Doymuyor Mustafa.
Ek iş yapıyorum.
Ek iş, o da ek iş almış. Evet. Hayati Skeç kartı post cihazına doğru uzatıyor ve bakalım. Yetiyor bakiye. Onay aldık. İnanılmaz, bravo. Büyük bir sevinç var şu anda. Silibini de aldı. Hayati gururla, çok mutlu bir şekilde ailesini alıp evine dönüyor. Biz de çok mutluyuz, gurur duyduk. Naime, ne diyorsun? Bir baba hafta sonu ailesine yemek ısmarlayabildi, hesabı ödeyebildi.
Evet, evet. Bir ay boyunca işe yürüyerek gidip gelmek zorunda kalacak belki ama olsun. Yine de bazı şeylerin hala mümkün olduğunu bize kanıtladı. Ben çok mutluyum, çok gururluyum.
Kesinlikle. Şimdi vatandaş olimpiyatlarının sonuna geldik. Çok yakında kış olimpiyatları başlayacak. Bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok zorlu geçecek.
Öyle mi?
Doğalgaz zamları, barınma sorunları ve okul masrafları.
Masrafları, evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok zor bir kış olimpiyatları vatandaşlarımızı bekliyor.
Evet değerli seyirciler, sizlere veda etmeden önce az önce de anonsunu yaptığım gibi olimpiyat ateşini kış olimpiyatlarına taşımak adına seremonimiz olacak ve olimpiyat ateşini almak üzere emekli atletli paşa geliyor alkışlarınızla. Oh. Evet. Müthiş bir an. Gördüğünüz gibi olimpiyat ateşini al. Evet. Evet, olimpiyat ateşi söndü. Evet, arkadaşlarım kulağıma fısıldıyorlar. Doğalgaz faturası ödenemediği için olimpiyat ateşi söndü. İyi günler.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.